Merhaba arkadaşlar, Alfa Kripto kanalına hoş geldiniz. Hızlı bir şekilde bir BTC değerlendirmesi analizi yapmak istiyorum. Hatırlarsanız 20 Şubat'ta BTC likidite alanlarını hızlı ve genel bir bakış ismi adı altında bir video paylaşmış ve sıfırdan bu grafiği çizmiştim. BTC'de likiditenin toplandığı alanları ve göstermiş, fiyatın etrafındaki, fiyatın yakınındaki spesifik arz talep bölgelerini çizmiştim arkadaşlar. Ve henüz 4 saatlik grafikte ve günlük grafikte yapmıştım bu çizimi. 4 saatlikte de günlükte de net bir yükseliş emaresini görmediğimi, o yüzden daha aşağılardan, likiditenin toplandığı alanlardan veya spesifik bir talep bölgesinden eğer net bir yükseliş mumu görürsem işleme gireceğimi belirtmiştim. Nitekim öyle bir mum da gelmediği için long işlem açacağımı belirtmiştim. Öyle bir mum da gelmediği için long biaslı bir işlem açmadım. Arkadaşlar ben 20 Şubat'ta analizi attığımda fiyat buradaydı ve buranın zayıf bir talep bölgesi olduğunu belirtmiştim. Bu zayıf talep bölgesi de yaklaşık 2-3 mumluk bir yükseliş gösterdi. Yukarıdaki yine çok da güçlü olduğunu düşünmediğim arz bölgesine kadar arkadaşlar. Arz bölgesine kadar. Arkadaşlar bu ekranda gördüğünüz işte FTR, Fail to Return, Important Trading Zone, First Obstacle, Mitigasyon bloğu, Order Block gibi yapıların hepsini ya da FVG, Imbalance gibi yapıların hepsini Price Action ders videoları serisinde anlatıyorum. Eğer bilmiyorsanız ya da öğrenmek istiyorsanız onlardan gidip bakıp öğrenebilirsiniz. Ama bunların genel ismi arkadaşlar, imbalance hariç bunların genel ismi arz ve talep bölgeleridir arkadaşlar. Yani bunlara arz talep bölgeleri de yazsanız yanlış değil ama bunlar özelinde kurallar dahilinde oluştukları için, belli kurallara tabi oldukları için bunlar arkadaşlar spesifik isimlerle anılıyorlar. Dedikten sonra devam edelim. Arkadaşlar burada bu zayıf yerden, zayıf gördüğüm talep bölgesinden bir yükseliş geldi. Ama ben şöyle bir söz etmiştim. Buradaki zayıf talepten işleme girmeyi düşünmüyorum. Ya aşağıda likidite toplanan alanların likiditesi alındıktan sonra veya işte önemli gördüğüm işte bir important trading zone veya işte aşağıda gördüğüm order block vesaire gibi bir bölgeden net bir dönüş emaresi gösteren mum yapısı görürsem long işlem açacağımı söylemiştim. Hala öyle bir yapı görmedim. Bunu net bir şekilde belirteyim. O yüzden hala long işlem açmıyorum. Arkadaşlar, fiyat buradaki zayıf talep bölgesinden yukarıya, yukarıdaki zayıf arz bölgesine kadar gitti ve oradan da net bir tepki görüp düşmeye başladı arkadaşlar. Fiyat şimdi Important Trading Zone dediğimiz bölgeye kadar indi. Benim grafikte belirlediğim yine zayıf bir talep bölgesi. Fiyat buraya geldiğinde scalpçılar için bir yükseliş fırsatı verdi. Biraz önce bir yükseliş gösterdi. Ona da bakacak olursak arkadaşlar. Bakacak olursanız şuradan hızlı bir şekilde 36.500'lerden 37.260'a kadar çıkmış ve geri düşüş başlamış. Yani bu Important Trading Zone dediğim talep bölgesinin tepkisiydi arkadaşlar. Important Trading Zone da hala net bir dönüş mumu vermedi. Sadece bir tepki mumu oluşturdu arkadaşlar. Yani tepki alışları devreye girdi. Tepki yükselişi geldi. Hala bir dönüş emaresi vermedi. O yüzden henüz buradan da girmiş değilim. Hem de burada likidite toplama alanlarına bu kadar yakınken, yani likidite toplanmış alanlara bu kadar yakınken bu Important Trading Zone'dan döneceğini düşünmedim açıkçası. En azından likidite toplanmış bu iki alandan birini ziyaret etmesi gerektiğini, birinin altına sarkması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden de arkadaşlar buradan tepki gelse bile, buradan tepki gelse dahi çok da işleme girmeyi düşünmüyorum şu likiditelerden birini almadan. Hani likiditeleri alır, yine dönüş mumu vermez, emaresi vermez. Yine işleme girmem ayrı mevzu. Hala dönüş emaresi görmüyorum. Dediğim gibi sadece burada Important Trading Zone'dan bir zayıf olan bir talep bölgesinden yine bir alış tepkisi devreye girdi ve alıcılar doğal olarak aldılar. Çünkü burası tepki görmesi beklenen bir alanda arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 4 saatlik grafikteyiz. 4 saatlik grafikte hala düşüş devam ediyor. Important Trading Zone'dan aynı bir önceki FTR'de olduğu gibi zayıf bir tepki alıyor. Ama şuradaki likidite alanlarından en az birini, hatta belki ikisini de alması gerektiğini düşünüyorum. Bu 4 saatlikteki benim bakış açım. Net bir mum görmüyorum. Görmeden de 4 saatle göre işlem almayı düşünmüyorum. Gelelim buraya. Buraya gelirsek arkadaşlar, günlük grafiğe gelirsek şunu da net bir şekilde görüyoruz. Evet, düşüş devam ediyor ama yukarıda likidite alanları da toplanmaya devam ediyor. Ama arkadaşlar sonuçta günlük grafik, bu likiditeleri ne zaman gelip alacağı belli olmaz. Hatırlarsanız yükselişte bir sürü yükseliş sırasında, büyük yükseliş sırasında aşağıda bir sürü likidite alanı toplandı ama dönüp oralara gelip likiditeyi almadı. Yükünü hafifletmedi BTC arkadaşlar günlük grafikteki. Düzeltme yapmadan devam etti yani. Düzeltme yapmadan, net <coughs> bir düzeltme göstermeden yükselmeye devam etti.
Burada da arkadaşlar bu düşüşte çok da net bir düzeltme olmadan, arkadaşlar düşüşün devam ettiğini görüyoruz. Benim zaten Telegram'daki eski grafiklerimi hatırlayanlar hatırlarlar. Ben 58 binden beri sürekli olarak short biaslı günlük ve 4 saatlik grafikler atıyorum arkadaşlar. Çünkü ben 58 bin 59 binden beri hem bir önceki 58-59 binden beri hem de bu 58-59 binden beri hep short yönlü baktım piyasaya arkadaşlar. Nitekim piyasada short yönlü ilerlemeye devam ediyor. İncelemek isteyenler Telegram'dan gidip o grafikleri inceleyebilirler. Onlar üzerinde bazı Quasimodo senaryolarım var. Onları inceleyebilirler arkadaşlar. İnşallah bir fırsat bulursak bir videoda da onu çekeriz ama gördüğünüz üzere yukarıda günlük grafikte likidite alanları birikiyor. Bu bir noktada bize bir yukarıya dönüşün geleceğinin emaresi, sinyali arkadaşlar. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Hepsini almasa bile bir ikisini almak isteyeceğinden eminim. Bu likidite alanlarının. Arkadaşlar örneğin şuradaki likidite alanını şu harekette geldi aldı. Şurada bir likidite alanı vardı. Ne yaptı? Düştükten sonra bu yükselişte geldi aldı. Yani zaman zaman böyle yükselişler gelecek ama henüz net bir dönüş emaresi yok. Günlük grafiğe bakarsak. Günlük grafiğe birazcık daha geriden bakarsak arkadaşlar. Arkadaşlar aşağıda iki kere 29.000 seviyelerinden yaklaşık olarak dönüş var arkadaşlar. Yani bir equals low var. Herkesin güçlü bir direnç olarak gördüğü bir nokta var arkadaşlar ve onun hemen altında ise likidite void var arkadaşlar. Yani likidite boşluğu var. Hem bir likidite boşluğu var arkadaşlar, hem bir likidite boşluğu var, hem de bir equals low durumu var. Yani altında stopların toplandığı, paranın toplandığı bir alan var arkadaşlar. Bu bağlamda hem bu equals low'un altında toplanan para hem de onun altındaki likidite boşluğu nedeniyle burası market maker için bir cazibe bölgesi. Böyle olduğu için market maker arkadaşlar fiyatı buralara bu kadar aşağı getirmek istemese bile buranın altına çekmesi benim için hiç şaşırtıcı olmaz. Bunu da ben 58 binden beri, 59 binden beri söylüyorum. Buraların bir test edilmesi gerektiğini söylüyorum. Buralara fiyatın bir gelmesi gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani benim için 20 bin dolar seviyesi asla ve asla bir tesadüf ya da şaşırtıcı bir durum olmayacak. Zaten ilk yükselişten beri beklediğim, ulaşmasını gerektiğini düşündüğüm bir alandı 20 bin dolar seviyesi. Ondan sonrasını zaten grafikten okuyacağız. Çok uzun vade benim için bu değerlendirme.
Arkadaşlar ama bakacak olursak burada da böyle bir alan var. Haftalıkta Equals Low'un altında, yani eşit diplerin altında para toplandı arkadaşlar. Stop toplandı ve likidite boşluğu da var burada. Market maker burayı hedefliyor olabilir. Buranın bu kısmın ne kadarını hedefleyecek göreceğiz. Gelebilecek mi buralara göreceğiz. Ama hala emare çok güçlü bir şekilde düşüş emareleri, düşüş devam emareleri gösteriyor. Düşüş emaresini 58 binlerden 59 binlerden beri veriyor da. Ama mevcutta güncelde arkadaşlar hala düşüş devam yapısı gösteriyor. Bu yapının üzerinden bazı Quasimodo senaryolarım var arkadaşlar. Onları da başka bir videoda detaylı anlatırım. Haftalık ve günlük grafik üzerinden bir Quasimodo oluşma ihtimali var. Eğer ki buranın likiditesini alırsa, buranın likiditesini aldıktan sonra tekrar 50.000 seviyelerine dönme ihtimali var. Güçlü bir alım fırsatı olabilir bu dönemde arkadaşlar. Güçlü bir long işleme giriş fırsatı olabilir. Açıkçası benim beklediğim, değerlendirmek istediğim bir fırsat. Şuradaki likidite boşluğunun daki dengesizliğin giderilmesi, şuradaki likidite alanındaki likiditelerin toplanmasıyla beraber net bir mum görürsem long biaslı bakacağım piyasaya ve long yönlü işlem açacağım. Net bir mum görmeyle beraber Quasimodo'yu hedefleyeceğim arkadaşlar. 50.000 seviyesini hedefleyeceğim. Ancak henüz öyle bir dönüş emaresi görmedim. 50.000 hatta 51.000 seviyesini hedefleyebilirim o emareyi gördüğümde. Ancak dediğim gibi henüz öyle bir emare görmedim. Evet, günlük grafikte de hala düşüş dedim. Likidite alanları, şuradaki likidite alanlarından, şu iki likidite alanlarından birini ya da ikisini de alabilir. Almasını bekliyorum açıkçası. Şu iğnenin bir kısmını test etmesini bekliyorum açıkçası. Aşağıda order block var, ona değer mi bilmiyorum. Göreceğiz. 4 saatlikte yakında bakarsam dediğim gibi important trading zone talep bölgesi bir tepki verdi. Tepki oluşturdu. Ve tepkiden sonra hemen düşüş başladı. Güçlü bir satıcı grubu satmaya devam ediyor arkadaşlar. Fiyatı aşağı itmeye devam ediyor. Henüz bir dönüş emaresi yok. Buradaki order block çalışacak mı çalışmayacak mı bilemiyorum. Dediğim gibi buraya iki kere geldi. İki kere geldi. Equals low yaptı. Buraya kadar gelmişken tepki gösterse dahi, bir tepki yükselişi gelse dahi ben yine de gelip bu Equals Low'un altına sarkacağını, artık 29.000'in altına sarkacağını düşünüyorum kendi adıma.
Tabii daha öncesinde net bir dönüş mumu görürüz. O zaman fikrimiz değişir. Ama hala net bir dönüş mumu görmedik. Haftalıkta, günlükte, 4 saatlikte görmedik arkadaşlar. Tabii ki 2 saatlikte, işte 1 saatlikte, daha kısa zaman dilimlerinde 30 dakikalıkta scalpçılar için, kısa vadeciler için, günlük trade edenler için çok güzel fırsatlar veriyor BTC. Çok güzel karlar veriyor. Bunları değerlendirmek lazım. Şurada FTR'den olan tepki yukarıya kar verdi. Şurada yine FTR'den aşağı yönlü olan tepki kar verdi. Buradaki Important Trading Zone'dan biraz önce gerçekleşen yükseliş, bunlar hep kar verdi arkadaşlar. Bunların değerlendirilmesi gerekir. Eğer günlük trade ediyorsanız, 30 dakikalık grafiklerde, 1 saatlik grafiklerde trade ediyorsanız bunlardan kar almış olmanız gerekir eğer bu spesifik alanları belirlediyseniz. Ama yok, ben daha uzun vadeden işlem alıyorum diyorsanız, ben kendi adıma arkadaşlar kısacıyım ama eğer BTC'den net bir işlem açacaksam bu daha aşağılardan olacak arkadaşlar. Hatta dediğim gibi şu 20.000, 29.000'in altına sarkıp 20.000'deki 20.000'e doğru olan likidite boşluğunu gidermek isterse, oradaki dengesizliği gidermek isterse çok güzel olacak diye düşünüyorum. Benim için, benim açımdan çok güzel olacak. Piyasa açısından çok güzel olmayabilir. Benim için çok güzel bir işleme girecek, giriş fırsatı olacak diye düşünüyorum, değerlendiriyorum. Çünkü yukarıda çok fazla likidite alanı toplanmış olacak. Onların bazılarını gidermek istiyor olacak arkadaşlar ve piyasanın yönü yukarıya dönecek. Ve çok yeni fırsatlar doğacak diye düşünüyorum. Ama yine altını çiziyorum. Piyasa hala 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 çok güçlü düşüş trendinde, 58 binden beri düşüş trendinde. Bugün söylemiyorum, sanki bugün yeni bir şey keşfetmiş gibi söylemiyorum. Şu hareketi görüp BTC geri döndü diyenler oldu. Halbuki şu hareket, şu yükseliş hareketi arkadaşlar BTC'nin şu range'i, range, bu şu range'in range low'una doğru yaptığı, şu range'i test etmek için yaptığı hareketten başka bir şey değildi arkadaşlar. Yani hemen ufacık bir hareket görmeyle piyasanın yönünü değiştiriyorlar arkadaşlar. Değil, böyle bir şey değil. Bu kadar kolay değil. Piyasanın yönü hala aşağı yönlü. Bir de bana arkadaşlar işte savaş durumu piyasayı nasıl etkiler gibi sorular geliyor. Daha önce de işte pandemi nasıl etkiler tarzında sorular geliyordu. Arkadaşlar ben temel analizle işlem almıyorum. Sadece price action analiziyle, grafik analiziyle işlem alıyorum. Ve bu savaş, pandemi gibi konuları tenzih ediyorum ama genel olarak söyleyeyim. İşte bu anlaşmalar, bilmem neler, ortaklıklar, listelemeler vesaire. Arkadaşlar bunları zaten bizden daha efektif, daha çok parası olan yatırımcılar, orta ölçekli ve büyük ölçekli yatırımcılar bizden önce haber alıyorlar. Yani o haberler bize ulaşmadan, piyasaya ulaşmadan, küçük yatırımcıya yansımadan büyük yatırımcıya, orta ölçekli yatırımcıya ulaşıyor. Ve doğal olarak fiyatlanıyor arkadaşlar. Bunlar fiyatlanıyorlar. Bize daha sonra ulaşıyor. O yüzden de ben temel analizle işlem almıyorum. Grafiklere çoktan yansımış oluyorlar onlar. Biz sadece fark etmiyoruz. Biz sadece son aşamasını görüyoruz arkadaşlar. Son işte perakende alıcıların, küçük ölçekli alıcıların yaptığı hareketi ve o sırada o hareket sırasında da büyük orta ölçekli yatırımcıların ellerindeki son malları tüketişini görüyoruz. Başka bir şey görmüyoruz. O yüzden ben temel analizle işlem yapmıyorum. Sadece grafik analiziyle işlem yapıyorum. Sadece price action analiziyle işlem yapıyorum. Benim nezdimde bunların karşılığı yok. Bunu belirtmek isterim. Bunlar geçersiz demiyorum. Benim nezdimde bunların karşılığı yok diyorum. Şimdilik arkadaşlar analizim bu kadar. Hala düşüş devam diyorum. Herkese başarılar, bol kazanç diliyorum. Bir sonraki BTC analiz videomuzda dediğim gibi eğer fırsat bulursam daha önceden paylaştığım 58 binlerden beri takip ettiğim grafiği atıp Quasimodo senaryolarını gösterebilirim. Herkese başarılar, bol kazanç dilerim.